Hey, meyhaneci! Masaya bir büyük daha bırak. Boş durmasın kadehim. Bu gece çok uzun olacak. Sen de bir cigara patlat be dostum. Şöyle kafaya en çivi çakanından olsun. Pervane gibi dönen her şey bir anda zıh diye dursun. Üf, amma sık boğaz ettim be. Ne varmış oğlum halimde? Sarhoş değilim ben. Sadece kafam birazcık kıyak. Alma lan kadehi elimden. Beni bana bırak. Anlamıyor musun oğlum? Bitti dedi işte. Ne kolay söyledi lan öyle. İki küçük heceyle. Kötüyüm lan Hüseyin. Parçalandı yüreğim. Aha tam şuramdan dağıldım. Ama daha bitmedi. Elbet sıra bana gelecek. Sanma ki bu yıkıntının altında sadece kardeşin ezilecek. Bırak artık Hüseyin, bir büyük daha devrilsin. Devrilsin ki merhametim de kadehlerle birlikte ezilsin. Göreceksin oğlum bu kardeşin neler neler edecek. Kafa pilot olunca yeri yerinden edecek. Kaçacakmış, gidecekmiş, falanmış, filanmış. Kaçsın bakalım kaçabildiği kadar kilometrelerce. Gündüzleriyle işim olmaz artık. Benim işim geceyle. Onu ben değil, nefretim yok edecek. El akıllıya söyleyeceğim, uykularından edecek. Yok oğlum, saçmalamıyorum. Her şeyi yazdım, çizdim. İlk şişenin dibinde dünyayı bile gezdim. Aha da buraya yazıyorum işte. Şu kadehten sonra zaman artık duracak. Bir sonrakinde ise geriye doğru saracak. Hesabı yaptım oğlum. Birkaç kadehte bu iş tamam. Zamanda yolculuk yapıp dünyaya geldiği ana gideceğim. Önce onu getiren leyleği vuracak. Sonrasında ise o ilk uyuduğu beşiği kıracağım.
Sen de amma gitme meraklısı çıktın be kardeş. Bilmem kaça çeyrek varmış, bilmem kaçı çeyrek geçiyormuş. Bırak oğlum saati kaç olursa olsun. Bana ne? Bekleyenim mi var sanki evinde? Gideceksen hadi sen git. Bana şu paketi bıraksan yeter. Dertlerimi biraz da masaya kusarım. Sonrası mı? Sonrası malum zaten. İçimdeki bozgunluğa elbet susarım.